Merhaba sevgili basketbol severler. N B A günlükleri nokta com adına gerçekleştirdiğimiz Step Back programının dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene sevgili kardeşim Asım'la beraber devam eden playoff serilerini konuşacağız. Hoş geldin Asim.
Hoş bulduk.
Ee, sana playoff'lara geçmeden önce bu hafta da iyice playoff havasına girdik herhalde ama e, playoff'a şu ana kadar özellikle ikinci tura damga vuran hakem hatalarını soracağım sana. E, bunlar oyunu nasıl etkiliyor? E, oyuncuları nasıl etkiliyor? Maçları nasıl etkiliyor?
Ya gerçekten benim hayatımda şu ana kadar görmediğim kadar rezil bir hakem e, kadrosu var şu an N B A'de. Çünkü yani bazı pozisyonlar var ki yani onları çalmayacaksın artık hakem olma dedirtecek pozisyonlar. Özellikle San Antonio e, Oklahoma serisinin ikinci maçında Dion Waiters'ın yaptığı ya çok açık bir faul. Siz üç tane hakemsiniz, maçın son topu. Yani ka- serinin kaderini belirleyecek top. Onda faul çalmıyorsunuz. Sonra biliyorsun e, Toronto Miami maçında e, DeMar DeRozan fast break'teyken Dragic'in e, dudağına patlattı bir tane dirsek. Ve burada faul savunmaya çıktı. Dragic'in ağzı şey oldu. Üç tane dikiş atıldı. Ya böyle bunlar çok öne çıkanlar ama maçı etkileyen yine çok bariz hatalar da vardı. Mesela bu sabahki Golden State maçında Draymond Green'in e, son dakika içinde e, kala e, bastığı smaçta Plumlee çok net eline teması vardı. Ya çok kritik. Ya üç sayılık bir hücum olabilirdi. Onu çalmadı hakemler. Ya gerçekten ben aklım almıyor yani. Bunları nasıl görmüyorlar? Hani sanki kör olmuşlar gibi. O kadar garip şeylerle karşılaşıyoruz ki bu playoff'ta. Ben işin açıkçası birazcık e, zevkini düşürdüğünü düşünüyorum. Çünkü adaletsizlik de oluyor bence. Böyle bence.
Ben de de Asım'a e, genel olarak katılıyorum. Hakem hataları hakkında da şöyle belirtelim. N B A e, Hakemler Kurulu biliyorsunuz geçenlerde bir açıklama yaptı işte. E, her maçta hakem hataları oluyor kırk sekiz dakika vesaire gibi. E, ya tamam bunda biz de okeyiz tabii ki hakem e, hata yapacak ama yani mesela Dion Waiters'ın pozisyonu olacak iş değil yani. Adam daha ne yapması gerekiyordu hücum faul verilmesi için. E, neyse istersen artık serilere geçelim yavaş yavaş. Sıkıcı konuları bırakıp e, eğleneceğimiz konularla devam edelim sevgili basketbol severler. Bugünlük Doğu'dan başlayalım istersen. E, Doğu'da e, ilk olarak biten bir seri hakkında konuşalım. Biten tek seri hakkında. E, senin tahminin tuttu açıkçası. E, Atlanta maç alamadı.
Yani ben zaten biliyorsun gönlümde Cleveland'ın dört sıfır yenmesinden dolayı yanaydı. Boston'ın dört iki yenmesinden dolayı Atlanta'nın. Ama Atlanta yani hiç ekstra bir şey yapmıyor ki abi playoff'larda. Normal sezon ne yapıyorsa hani onu biraz daha iyi yapmaya çalışıyor. Ekstra bir şey yapmıyor. Ya bir Cleveland'a karşı ne yapabilirsin ki yani? Adamlar yani bir kere yani bir maç oynamıyorsun sonuçta, bir seri oynuyorsun.
Her maç farklı bir şey yapmaları gerekiyordu. Bunu yapamadılar ve ya şu da çok büyük bir etken. Biliyorsun Cleveland yirmi beş üçlük atarak e, N B A playoff rekorunu kırdı bir maçta. İnanılmaz üçlük atıyorlar. Şu an on altı maç başına on altı üçlük. En yakın e, takipçileri Golden State maç başına on bir üçlük atıyor. Ya inanılmaz bir şey var burada. Cleveland'ın ekstra performansı vardı. Hani Atlanta biliyorsun çoğu maçta çift hanelere kadar çıkarttı Atlanta. Son iki maçta özellikle kendi evinde olan farkı ama koruyamadılar işte o üçlüklere engel olamadılar. Ee, J R. Smith bir maç çok iyi attı. Son maç Kevin Love biliyorsun inanılmaz dörtte dört üçlük attı üçüncü çeyreğin başlangıcında. Yani Atlanta bunları engelleyemedi. LeBron'u LeBron'un pas görüsü inanılmaz işe yaradı bence bu seride. Ya çünkü LeBron double team'e geldiğin anda direkt boş adamı bulabiliyor LeBron. Ko- Çok güçlü, pas- pasları çok hızlı ve isabetli atabiliyor. Mesela Kevin Love dışarı çıkınca da Al Horford da dışarı çıkmak zorunda kalıyor ve ortası tamamen LeBron'a kalmış oluyor. Yani Atlanta çok zayıftı bence Cleveland'a karşı bir şey yapabilmek için ve yapamadı. dört sıfırda elendi. Bence çok e, olması gereken gibi bir seri geçti.
Ben de şöyle e, bahsedeyim istersen seriden. Ben Atlanta'nın maç alabileceğini düşünüyorum. O da düşünüyordum. O da şuna güvenerek ben e, iyi bir takım olduklarını düşünüyorum gene de. Hani tabii zaafları var. E, özellikle yaratıcı pozisyon olarak ama e, ya mesela ben şöyle mesela şuna çok takıldım maç içerisinde. E, Channing Frye oyundayken Al Horford bir post-up bile yapmadı neredeyse. Bir tane sanıyorum. Yani kötü bir gün geçiriyordu. Son maçta elendikleri maçtan bahsediyorum bir sayıyla. Ya Channing Frye oyuna girmiş. Al Horford'un orada net bir üstünlüğü var. Yani e, daha sağlam, daha sıkı bir şekilde onun üstüne sürekli oynanmalı. Ya playoff'ta bunlar yapılmak zorunda. Sürekli aynı e, normal sezonda oynadığınız ritimde oynamanız e, bir şey ifade etmiyor playoff'ta. Seri oynuyorsunuz. Rakiplerin e, zaaflarını değerlendirmek zorundasınız. Çünkü mesela Channing Frye oyundayken zaten üçlük yiyorsunuz. yirmi yedi, e, yirmi yedi sayı attı üçüncü maçta. Zaten buradan zaaf veriyorsunuz. E, en azından buna devam etmeniz lazım. Ben de e, şöyle bir detay paylaşayım Atlanta hakkında. E, Dennis Schroeder geçen sene biliyorsun ben yeni bir Tony Parker geliyor e, gibi bir beklentim vardı. Bu, bu sene açıkçası beni bir oldukça hayal kırıklığına uğrattı ancak e, playoff'ta gene e, iyi bir oyun oynadı ama şunu da söyleyelim. Cleveland'ın e, çember savunmasında sıkıntılar yaşaması da e, Dennis Schroeder'ın ekmeğine yağ sürdü açıkçası. Çünkü çok net bir pivotla oynamıyorlar zaten. Genelde Tristan Thompson'la e, bu dakikaları genel geçiyorlar ama e, Tristan, yani Channing Frye'nin de bu üstün performansından sonra tamamen Channing Frye'ye döndüler. beş numaradan daha çok ona süre veriyorlar ve o da çember savunmasında sıkıntı yaratıyor Cleveland adına. Ya zaten Tristan Thompson da elit bir çember savunucu değil, reboundçı falan ama bir Mozgov'un sertliğini bence arıyorlar. Yani Mozgov'a dönebilirler ileriki serilerde. Çünkü mesela Golden State'le oynarken bu kadar penetre yerseniz e, kazanmanız çok, çok zor olur.
Eklemek istediğin bir şey var mı Cleveland Atlanta serisi hakkında?
Yok.
E, istiyorsan e, Doğu'da e, daha güzel geçen bir seriye geçelim. üç uzatma oynandı. Biz bugün sabahki maçta gerçekten güzeldi. Valanciunas ve Hassan Whiteside'ın olmadığı maçta. E, Miami seri iki ikiye getirdi. E, neler diyeceksin seri hakkında?
Ya ilk ilk yarısı ilk yarıları özellikle e, çok düşük tempoda geçiyor. E, şu- kötü hücumlar çok zevk almıyoruz ama maç sonuna doğru eğer bir takımı da destekliyorsanız çok heyecanlı oluyor çünkü hep başa baş gitti bütün maçlar. E, ben şu açıdan çok sevindim. Son iki maçtır eski Wade'i görüyor gibiyiz abi artık. Çünkü o yani o hırsı ben görüyorum. O yani biliyorsun sadece sayı değil de top çalmalarıyla bu sabah özellikle mesela oyunu çok iyi, çok iyi okuyan bir oyuncu Wade gerektiği zamanlarda. Ya bunu gösterdi. Üçüncü maç otuz sekiz sayı atıp kaybettiler. Bu kötü oldu. Ya uzatmaya gitmeyen tek maç oydu. Ama üç uzatma gerçekten çok fazla bence. Toronto adına bakacak olursak e, Lowry'nin galiba dirsek sakatlığı geçmiş bulunmakta. Lowry açısından şu çok iyi bence. E, son iki maçtır pardon e, ikinci ve üçüncü maçta süre bir dakikanın altına düşünde çok kritik şutlar soktu. Ama bütün maç boyunca biliyorsun bütün playoff boyunca çok düşük bir yüzdeyle oynuyor. Ama kritik anlarda eli titremedi Lowry'nin. Bu gerçekten çok iyi bir şey bence. DeRozan hala yine saçmalamaya devam ediyor. Ne yaptığını bilmez bir şekilde oynuyor bence. Ha, bu seri ben hala dört iki Miami'nin alacağını düşünüyorum.
Ben de şöyle bahsedeyim, biliyorsunuz e, serinin üçüncü maçında Toronto'nun kazandığı maçta Valanciunas ve Hassan Whiteside'ın sakatlıkları damga vurdu. İki taraftan da uzunlar diskalifiye olmuş gözüküyorlar şu anda seri hakkında, seri açısından. Hassan Whiteside'ın daha yüksek diyorlar oynaması ama ben ikisinin de döneceğini pek tahmin etmiyorum seri. Yani Hassan Whiteside belki dönebilir de ya Valanciunas'ın hele hiç döneceğini zannetmiyorum. Bu çok önemli. Bence burada kazanan Miami olmuş olabilir. Tabii Hassan Whiteside özel bir, iyi bir oyuncu. Ben ee, ona katılıyorum. Çember savunmasında da sıkıntı yaşayacak Miami artık ama şöyle bir durum var. Şimdi Valanciunas oyundayken Valanciunas'ın özellikle Hassan Whiteside'ın biz genel olarak savunmasını Amerika basının abarttığını düşünüyoruz ama sonuçta e, blok tehdidi olduğu için belli bir çember savunması var ki yani triple double'larla blok yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. E, bir caydırıcı bir savunmacı özellikle potaya gidişlerde. Ancak e, özellikle posta savunmasında yerde ayakları savunmayı bilmediği için Hassan Whiteside, yani çok blok kovaladığı için e, post-up savunmasında büyük sıkıntıları var. Şimdi Valanciunas da bunu çok net değerlendirdi. Hele özellikle üçüncü maçta sakatlanana kadar zaten iyi başlamasına rağmen kenara gelmek zorunda kaldı sayılar atmasına rağmen. Çünkü Valanciunas'ı hiç tutamıyordu post-up savunmasında. O işi gene Udonis Haslem falan tecrübesiyle idare etmeye çalışıyordu ama Valanciunas tutamıyorlardı gene.
E, Valanciunas'ın sakatlığı seride çok önemli bir kilit nokta ve şunu söylemek istiyorum ben. E, ilk seriyi konuştuğumuz zaman George Hill'in e, Kyle Lowry'yi net şekilde yıprattığını görüyorduk. Hani DeRozan da Paul George'un Paul George da DeRozan üzerindeydi ama DeRozan, hani Paul George çok etkileneceğini bir savunmacı değil. Fena bir savunmacı değil ama çok yıpratan bir savunmacı değil. George Hill onu net olarak seri içinde yıprattı ve o dirsek sakatlığı iyice ayyuka çıktı. Ben öyle düşünüyorum. Bu seride e, o baskıyı görmemesi, mesela Jason Richardson e, özel, yani iyi baskı yapan bir oyuncu ama George Hill bence daha akıllı bir savunma oyuncusu. E, Justise Winslow olsun, e, Gerald Green olsun. Bunlar tırnak içinde deli oyuncular. Çok enerjik oyuncular ama savunma bilgisi farklı bir şeydir. O yıpratmayı daha iyi bileceksiniz. Gerekli zamanlarda baskı yapacaksınız. E, bu konuda sıkıntı yaşıyor Miami ve Miami'nin e, en büyük sıkıntısı e, Miami'de şöyle bir e, ikiye ayrım var. E, Miami'de bir takım geliyor, hücum atıyor, sayı yapıyor. Joe Johnson oynarken, Wade oynarken, ne bileyim Dragic gelip sayı atıyorlar. O beş çıkıyor. Jason Richardson, Gerald Green, işte Justise Winslow oyuna giriyor. Savunma yapın baba hadi. Savunmadan e, biz savunma kaynaklı sayılar bulalım. Ya bu artık modern basketbolda çok e, yapabileceğiniz bir şey değil. Yani bu formülle çok fazla başarıya ulaşamazsınız. Miami'nin çok e, basit, ya böyle zaafı diyeyim, direkt net ortaya çıkıyor ve yaşlı da bir takım. Bu ilk beşi yaşlı, yeni giren beşi genç. Yani bu ikilemlerle oynamak kolay değil. Bunları daha çok aralara serpiştirerek, mesela ikinci beşte de Joe Johnson olsa, e, birinci beşte e, Justise Winslow olsa, mesela şutu olan bir Justise Winslow e, daha farklı yaratabilir. Ben Toronto cephesinden de biraz fazla konuştum biliyorum ama biraz Toronto'dan da bahsedeyim. Toronto'da da e, Kyle Lowry'nin dediğimiz gibi dirsek sakatlığının geçmesi daha iyi bir basketbola yol açtı. Tabii gene iyi bir seri olmuyor açıkçası basketbol anlamında ama e, heyecan anlamında mü- müthiş.
Yani mücadele, son mücadeleler güzel oluyor maçta.
Müthiş bir mücadele var. Üç uzatmaya gitti. E, Miami Kyle Lowry'nin sak- Kyle Lowry biraz daha e, adım atmasa Miami şu an belki de üç bir öndeydi benim tahminimce ama Kyle Lowry'nin attığı adım e, Toronto'yu bir seviye öne taşıdı. Toronto'da da e, Peterson'dan da bahsetmemiz gerekiyor herhalde. Luis Scola'nın da ilk beşteki yerini aldı ve Scola'ya neredeyse hiç süre gelmiyor artık. E, Peterson'ın o e, dış şutları sokması da çok önemli ve DeMarre Carroll'ın e, son olarak Wade'e baskısı bu seride kilit olacak. Eklemek istediğim bir şey var mı seri hakkında?
Yok, Batı'ya geçelim.
E, benim de seri hakkındaki tahminim e, dört üç Miami diyorum ben. Son maçta Miami alır gibi gelmeye başladı bana. Çok çetin bir seri geçiyor. Basketbol kalitesi olarak düşük ama e, mücadele olarak üst seviyede bir seri geçiyor. Ve e, Batı'ya geçelim. Batı'da da e, M V P'nin takımını konuşalım istersen. Bir gün önce M V P ödülünü aldı Curry ve bugün tekrar sahaya çıktı. E, biz yayına girmeden önce de, yayına girmeden sanıyorum bir saat önce falan e, seri üç bire getirdi Golden State. Neler diyeceksin seri hakkında?
Ya Curry bugün yani benim ağzım açık kaldı resmen maçı izlerken. Yani dokuzda sıfırla başladı üçlük çizgisinin gerisinden. Dedik acaba biliyorsun yüz elli iki maçtır e, en az bir tane üçlük isabeti bulan bir oyuncuydu.
Ve dokuz sıfırdan sonra inanılmaz üçlük attı. Ya mesafesiz üçlükleri, e, dribbling üstü üçlükleri. Yani resmen büyüledi bizi televizyon başında. Portland'ın yani artık bir şeye, yani Portland'da da bir şey diyemezsin artık. O savunması olmayan bir yere geldi artık Curry. Çünkü o şutlara ne savunma yapabilirsin ki? Adam hani direkt kaldırıp atıyor yani, öyle bir hazırlanmıyor, şey yapmıyor. Kaldırdığı gibi atıyor. E, Portland yine de bence yine, yine alması gereken bir maçı verdi. Çift tanelere kadar çıkartmışsın sen farkı. Son çeyreğe öyle giriyorsun. Ama ona rağmen bu maçı veriyorsun. Bence düşündürücü bir şeydi. Portland açısından bakacak olursak ben C J McCollum'un e, son dakikalarda oynadı. Sana, e, seninle şundan bahsediyorduk. Son dakikaları iyi oynuyordu bu sene genel olarak C J McCollum. Ama ben göremedim yani o istediğim C J McCollum'u. Çok basit hatalar yaptı. İki tane top kaybı yaptı uzatmada özellikle. Ve yani maç Golden State'e gitti. Golden State Curry'nin M V P performansıyla gerçekten yani daha son çeyrek ve uzatmada gö-, bize gösterdiği M V P performansıyla hakkıyla bu maçı aldı. Ee, ben şundan da bahsetmek istiyorum. Mesela Harrison Barnes'tan Harrison Barnes'a değinmek istiyorum. Harrison Barnes'ın dikkat çeken bir özelliği var bence. Ne kadar kötü şut atsa da bütün maç boyunca son şutu sokabiliyor Harrison Barnes. Ya bu bence hani don't freeze, don't freeze diyorlar ya. Hani soğumuyor eli bir türlü. Yani sokabiliyor bu şutları. Bence bu çok önemli bir özellik. Çok göze çarpmayabilir belki ama, e, ben Harrison Barnes'ın bu açıdan çok değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. E, Klay Thompson da çok biliyorsun inanılmaz şutlar soktu bu sabah. Yani Golden State biraz ekstra işlerle bu maçı kazandı ki bu ekstra işleri de her zaman bir oyuncudan katkı alıyorlar. Shaun Livingston biliyorsun, e, double technical foul'den oyundan atıldı. Bir sonraki maç yok ama bu Golden State'i çok etkileyeceğini zannetmiyorum.
Ben de e, Golden State'in zaten seri dört bir kazanacağını tahmin etmiştim. Ama Portland üçüncü maçta beni kuşkuya düşürdü. Şöyle kuşkuya düşürdü. Sadece maçı kazanmaları değil, e, Golden State'in savunma stratejisine karşı bir kontra üretebildiler. Şöyle bir kontra ürettiler. E, ilk iki maçta ne olmuştu? İkinci maçta da çok zorlamıştı Portland, onu söyleyelim ama maç sonunda ne yaptılar gene tekrar? Şimdi şöyle bir sa- e, savunma stratejisi var Golden State'in, genel olarak anlatalım size sevgili basketbol severler. Uzunları e, çok yüksek çıkartıyorlar. Yüksek e, pick and roll dönüşünde yüksek e, e, show up'a getirip e, oradan Damian Lillard'dan, C J McCollum'dan topu çıkartıp Al- Al-Farouq Aminu, Mason Plumlee, Hark, Maurice Harkless oynayın baba siz, hani top sizde bulunsun siz oynayın getirmeye çalışıyorlar oyunu. Ve bunu aslında özellikle ilk maç çok geldiler. Ve Maurice Harkless, e, Al-Farouq Aminu, özellikle Mason Plumlee mesela top ona indirdikleri zaman yüksek show up'ta onu değerlendirip kısalar. Mason Plumlee de iyi pasör olmadığı için o boş şutları bulamadılar ve boş bitiremediler. Bu da sürekli tabii Golden State'e tempo kazandıran bir maçtı.
durumdu ve ilk, ilk maçta zaten rezil ettiler Portland'ı. Ondan sonra e, ikinci maçta özellikle Damian Lillard sürekli bire bire döktü. O da gene bir şeyler kattı gene gol e, Portland'a. Yani gene bir farklılık kattı. Topu şey yapmadı.
Ya yine çift hanelere kadar çıkartmıştı farkı Portland ama koruyamadı.
E, üçüncü maçta da ben şuna dikkat ettim. E, Damian Lillard, C J McCollum, özellikle Damian Lillard ama mesela tabii kırk attığı için özellikle ona bahsedeyim ama C J McCollum da iyi bir maç çıkardı. Onun da hakkını yemeyeyim, yirmi iki sayı atmıştı sanıyorum. E, Damian Lillard sürekli yüksek show-up'larda e, perdeyle oyuncu arasında topu vurup oradan bir şeyler çıkardı ve topu kesmedi hiçbir zaman. Yani topu tutmadı, driblingi kesmedi. E, bu Portland'da e, şöyle bir şey kattı. Şimdi Al-Farouq Aminu ve Maurice Harkless'tan dış şut bekleyebilirsiniz. Şut bekleyebilirsiniz Allen Crabbe'den de ama Damian Lillard ve C J McCollum dışında bu takımda kimseden bir yaratıcı katkı beklemeniz e, çok olağanüstü olur yani e, bir yerlere dağıtması. Buna çok güzel e, bir şekilde Damian Lillard'ın hiç topu kesmemesi, özellikle ortaya vurması perdeyle oyuncu arasına show-up'larda. Bu da zor bir iş tabii. Top kaybı da yaptı bir iki tane ama e, genel olarak oyun stratejisi bunun üzerine kurması Portland'a ben e, maçı getirdiğini düşünüyorum üçüncü maç. Bugün de aslında e, doğru bir stratejiyle oynadılar ama bugün de Steph Curry oyundaydı. Ve e, Golden State hücum performansını bir tık arttırınca e, maçı alan taraf oldu. E, sana bu seri hakkında son olarak şunu sormak istiyorum. E, Allen Crabbe'in şu ana kadar biraz e, sönük kalmasının nedeni ne sence?
Ee, Allen Crabbe'i e, Iguodala savunuyor biliyorsun.
Ve iyi kovalıyorlar yani.
Tabii yani evet, boş kaldığında bugün yani yine e, boş kaldı, e, perdelerden çıktı. Güzel şutlar da soktu bugün. Önemli şutlar. Ama yani seni Iguodala savunuyorsa zaten şeyin düşüyor mecburen, yani yıpranıyorsun. E, boş şutları bulsan bile yorulduğun için atma ihtimalin de azalıyor. Ben Gerald Henderson, yani ben hala son dakikalarda niye onu oyun almadığını anlayamadım son dört dakika kala. Üçün, yani dördüncü, üçüncü çeyreğin sonu ve dördüncü çeyreğin başında çok güzel bir oyun oynadı. Hani e, hani sen yaratıcılık konusundan bahsediyordun. Yani o biraz o işi yaptı. Hakkını verelim. İki tane çok önemli hücumda birebir de adam geçti. Orta mesafeden kaldırdı.
Ama şöyle bir durum var. Benim anlatmak istediğim şu. E, yani şimdi tam Gerald Henderson şey yapıyor ama mesela e, drip, e, şey sonucu, perde sonucu pas alıyor. Base'den drive ediyor. Ya bu çok yaratıcı pozisyon gibi gelmiyor bana. Of ya tabii bu da güzel bir şey. Bu da oyuncu için özeldir ama ya Gerald Henderson ver yaratsın zor ya. Ya ben o baseline'dan oyuncu üstüne drive etti genel olarak.
Ya
Onu çok güzel yapıyor. Şutu da sokuyor. Ama e, ya bir yaratıcı değil bence.
ya öyle de işte yani en azından verelim, az bir şey de olsa bir katkı verdi. Bence oynamalıydı. Tıkandı bölümlerde çünkü ya Portland geriye düşmüştü o sırada ve e, üst üste iki sayıyla çok önemli katkı verdiğini düşünüyorum ben. dört sayı gibi gözükebilir ama orada verilen dört sayı katkı biliyorsun takımda rahatlatır. Yani çok önemlidir.
Yani koçları da ben beğeniyorum bu sene Portland'ın koçunu. Ee, çok iyiydi. Ondan onun da bir bildiği vardır diye düşünmek istiyorum. <laughs> Maçı kaybetseler de yani böyle değerlendiriyorum.
Evet, e, seri hakkında eklemek istediğim bir şey yok sanıyorum daha fazla. E, istersen ben de son olarak dört bir Golden State zaten zor bir tahmin değil. Senin de dört bir olacağını düşünüyoruz. E, güzel bir açıkçası oyun anlamında ama güzel bir seri oldu. Onu da hakkını verelim ve Portland'a teşekkür edelim. Bu seneki performansları için tebrik edelim ve en baba seriye geçelim istersen. Şu ana kadar oynanan e, yani en kaliteli seri de oluyor açıkçası. E, Oklahoma City Thunder. E,
Titanların savaşı gibi oluyor biraz böyle. Titanların savaşı gibi oluyor.
evet evet biraz Titanların savaşına ben de benzettim. E, son maç Durant'in tekrar kırk bir atması da seriyi berabere yani eşitledi durumu Oklahoma City Thunder ve seride kaldı. E, sen neler söyleyeceksin seri hakkında? Benim tahminimden daha çetin bir seri geçiyor. Senin biraz daha tahminlerine yakın bir seri oldu.
Ya Oklahoma zaten bu seriden maç kazanmak istiyorsa bir maç Westbrook, bir maç Durant'in çok üstün bir performans sergilemesi gerekiyor. Öbür türlü hani sen hep şundan bahsediyorsun. Ee, ben de çok beğendiğim bir tespit bu. Ya Spurs'a karşı kazanmak istiyorsak, yani kazanmak istiyorum. <laughs> Oklahoma'yı tuttuğum için bir an ağzına öyle çıktı. E, kazanmak istiyorsanız ya kesinlikle ekstra işler yapmanız lazım. Çünkü adamların bir düzeni var, bir sistemi var ve ya bu işliyor bir şekilde. Onu durduramıyorsun sen. Kesinlikle. Ve yani bence iyi yaptı ya. Oklahoma hani e, iki iki olsa da seri verdikleri üçüncü maçta da biliyorsun öndelerdi. Son beş dakikaya dört sayı önde girmişlerdi. İyi de oynuyorlardı ama yaptıkları top kayıpları gerçekten e, kötü oldu. Westbrook'un biliyorsun son dakikalar yaptığı top kayıplarıyla meşhur artık. Yine onlardan onlardan gerçekleştirdi. Ya çok güzel oluyor bence seri. Ben maçları izlerken inanılmaz zevk alıyorum. Özellikle LaMarcus Aldridge'in bize seyrettirdiği basketbol gerçekten inanılmaz. Uzun zamandır böyle bir e, dominasyon görmemiştik biz boyalı alanda. Bu kadar e, iyi oynayan bir oyuncu.
Oyun tekrar sanki dönüyor gibi. Avrupa Şampiyonası'ndaki Pau Gasol'den sonra bu seneki LaMarcus Aldridge'in playoff'taki performans.
Evet, yani biraz da artık uzunlara dönüyor gibi. Ki benim biliyorsun daha çok hoşuma giden bir sistem bu kısalardan çıkması. Yani e, uzunlarına dahil olunca ben basketbolun tam anlamıyla beşe beşe döndüğünü ve daha güzel olduğunu düşünüyorum. Neyse seriye geçecek olursak. Ya ben hala Oklahoma için umudum var olduğunu düşünüyorum. Çünkü gördük ki e, pek fazla saha avantajının bu seride ki çok önemli olmasını beklerken San Antonio biliyorsun bir kere yenildi sadece şu ana kadar yani evinde. Çok önemli olmaması bence Oklahoma için çok büyük bir avantaj yani San Antonio'ya karşı kazanabilmek. Ya ben hala Oklahoma biraz da yüreğimin şeyle dört üç alacak gibi geliyor. Durant'in son maçtaki performansı bana o hani sana diyordum hani her ne kadar bazen otuz atsa da otuz beş atsa da o eski netliğini, keskinliğini göremiyorum diyordum. Son maçta biraz onu gördüm.
Yani çok şükür bize bunu gösterdi. E, bu performansını devam ettirirse ben hala Oklahoma'nın yeneceğini düşünüyorum. dört üç.
Ben de Popovich çok akıllı bir koç. Ya bence şu an N B A'nin en iyi ikinci koçu Rick Carlisle'dan sonra. Ee, değişik stratejiler deniyor seride de. Mesela Durant'i bir Kawhi Leonard tutuyor, iki hücum tutuyor mesela. İki hücum sonra Westbrook'u tutuyor. Danny Green'le değiştiriyor falan. Ama şöyle bir sıkıntıları oluyor bazen oyun içerisinde. Ee, mesela e, Danny Green de oyunda yokken, Danny Green, e, Kawhi Leonard oyunda ikisinden biri yokken mesela Ginobili falan tutmak zorunda kalıyor. Ee, şeyi Westbrook'u veya Durant'i falan. O sıkıntı yaratıyor hücumda. Savunmada. Ee, şey olarak da şunu bahsedelim istersen. Oklahoma hücumda şöyle bir strateji geliştirdi. Ibaka'dan bu sene istedikleri verimi alamıyorlardı genel olarak. Ee, bunun hepimiz farkındaydık ama Ibaka bu seride çok iyi dış şut soktu. Üçlük
İnanılmaz. Sabit şutör gibi oynuyor neredeyse.
ya bu onlara çok büyük bir şey kattı. Şöyle bir şey kattı. Oyunu açtılar hücum olarak. Ee, oyunun e, alanını genişlettiler. Öyle diyelim sana. Birebir de çünkü Durant'i isterseniz Scottie Pippen'ı da tutun. Yani Durant atacak gene. Kawhi Leonard da istediğin kadar tut. Ne bileyim Danny Green de istediğin. Durant bir şekilde atacak. Bu alanın açılması oyunu iyice genişletti ve Westbrook'a da alanlar açtı. Durant, Westbrook'a. Ee, ama sıkıntı şurada. Andre Roberson. Yani Andre Roberson oyundayken e, Parker tutuyor. Tutmuyor daha doğrusu. Parker yatıyor savunmada. Parker e, hep söylüyoruz, San Antonio çok iyi bir takım, çok özel bir takım, müthiş bir sistem, inanılmaz, hiçbir tek oyuncuya bağlı değiller ama ana dişli Leonard, LaMarcus Aldridge bu takımın şu an e, öne çıkan parçaları diyelim ama ana dişli Ginobili ve Parker. Özellikle Parker. Parker oynadığı zaman San Antonio'yu yenmek çok zor. Ya bu Golden State için de geçerli. E, şu an çok formda gözüken Cleveland için de geçerli. Ya Parker oynarsa bu çok zor ve siz Parker'ı Robertson'a verirseniz Parker savunmada yatar abi.
Ve yıpranmadığı için de hücumda istediği gibi oynar.
Üçüncü maçın kazanılmasında da Parker'ın inanılmaz bir katkısı var ve bu kesinlikle ben ikinci yarıdaki oyun, sanıyorum on dokuz sayı attı ikinci yarı ve dipten biliyorsunuz çünkü şut mekaniğini bozduğun zaman özellikle Avrupa Şampiyonası'nda net olarak gördük. Eğer onu biraz yorarsanız, oynarsanız şut mekaniği çok bozulan bir oyuncu Parker. Yani dağılabilen bir oyuncu, hala müthiş tecrübeli ama e, şut mekaniği özellikle çok bozulabilen bir oyuncu. E, bunun üstüne gitmesi gerekiyordu bence. Oklahoma'nın pek gidemediler. Ben Dion Waiters'ın sürelerinin artması gerektiğini düşünüyorum. Ben, sen de beğenmiyorsun biliyorum. Ben de çok tuttuğum bir oyuncu değil ama en azından topu potaya atabilme yeteneği var. Andre Robertson gibi e, tutup bırakamazsınız. Bu çok önemli bir faktör. Son olarak şunu söyleyeyim. Ben e, Leonard'ı oyunda tutuyor Robertson tutmak için. Yani Leonard zaten öyle birebir üzerinden çok sayı atan bir oyuncu değil. Leonard daha çok e, ekstralarla. Ya zaten Leonard otuz bir attı mesela üçüncü maç Robertson tuttuğu maç.
Hiç hissetmedik bile yani otuz bir attı.
Yani kırk atacak hali yok Leonard'ın. Tam Leonard çok özel bir oyuncu da öyle elli atacak falan bir potansiyeli yok Leonard'ın Durant gibi. Ya Leonard'ı bence normal savunmacılara verip ya Waiters da tutabilir. Çok fark etmez.
Ya çünkü şundan dolayı bir de Wade, yani Leonard'ı kimle tutarsan tut yine o sayıları atıyor yani. Çok onun için işlemiyor. Daha az yorulacağım savunmacıyı vermek gerek.
Yani e, Westbrook'u o yüzden e, ben ya mesela Westbrook'un tabii biliyorsunuz e, pa, böyle e, kendinden zayıf kısalar yakaladığında böyle gebertme gibi bir <laughs> şey var.
e, potansiyeli var ve yapısı var. E, bu tabii Parker'da tutmadığı için bir dezavantaj yaratıyor. E, Aldridge'i bence Steven Adams'la daha e, çok tutabilirler. Ben sana son olarak Enes'i sormak istiyorum. E, Enes'in bu seride biraz sönük kalmasını nelere bağlıyorsun?
Ya şimdi LaMarcus Aldridge Ibaka'yı da Enes'i de orada gömdü resmen potaya. Ama Enes'ten daha iyi şeyler bekliyorduk. Hani biraz daha ara sıra e, LaMarcus Aldridge'e karşı da iyi ya- savunma yaptığı oldu ama ya playoff tecrübesizliği demek istiyorum. Çok öyle olmasa da hani Enes biraz galiba e, bu babaların yanında biraz sönük kaldığı gibi duruyor. Ama inşallah e, ondan da iyi performans görürüz bir sonraki maçlarda. Enes'in bunu yapacak potansiyeli var ama e, çıkarabilecek mi onu merakla bekliyoruz. Bir de ben e, şuna değinmek istiyorum. Biliyorsun Cameron Payne'i, e, D J Augustin'i gönderip Cameron Payne'i guard olarak oynatıyorlardı. Bu bence Oklahoma'nın bu sene içinde yaptığı en büyük hatalardan bir tanesiydi. Ve e, Payne'in sürelerini sonunda azaltıp Foy'u, e, Randy Foye'u oyuna, e, oy sürelerini arttırdılar. E, ve maçı kazandılar biliyorsun zaten. Payne'in oynamaması gerekiyor abi. Çok zarar veriyor takıma yani. Yani hiçbir şekilde oyun kuramıyor, bir şey yapamıyor. Sadece penetre üzerinden sayı atmaya çalışıyor ki o e, San Antonio'nun savunmasına karşı zaten zor. Payne'in sürelerini sonunda azalttılar. Ben böylece Oklahoma şansının arttığını düşünüyorum.
E, sana eklemek istediğim bir şey yoksa artık seri tahminini sorayım.
Ben dört üç Oklahoma diyorum.
Ben de dört iki San Antonio diyorum. Ee, bir şekilde bu seriyi artık çok da fazla uzatacaklarını tahmin etmiyorum. Durant'in de son maçları olabilir Oklahoma'da. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Ee, istiyorsan yavaş yavaş kapatalım programı. Eklemek istediğim şey var mı?
Yok.
Ee, bugün Step Back'in N B A programıyla sizlerle beraber olduk. Ee, hepinize iyi günler diliyorum.